Merhabalar sevgili akrepler. Kahramanlarım, güzel kahramanlarım. Efendim, Eylül ayını konuşuyoruz. Yani hava durumu nasıl olursa olsun gerçekten de sizin maneviyatınız yüksek olsun. Lütfen. Şimdi bakın, baştan itibaren anlatmaya çalışacağım. Şimdi Merkür gezegeni 12. evinizde efendim, Terazi burcunda olacak bu ay. Bu arada Mars gezegeni Koç'ta geri seyrinde olacak. Bu arada bu Mars aynen Oğlak'taki Satürn, Jüpiter ve Plüton'la da kavga halinde olacak. Çok kavgacı bu Mars. Şimdi burada ne yapacak biliyor musunuz? Burada biraz olayları, işinizi, gücünüzü, beklentilerinizi hafif bir dondurabilir. Şimdi burada Venüs Aslan Burcu'nda seyrine başlayacak 7'sinden itibaren. O da sizin burcunuzla ters düşecek. Sizinle kavga etmeye başlayacak. O zaman ne yapıyoruz? Bu arada bir büyük gezegen daha Uranüs, Boğa'daki Uranüs, o da sizin tam karşıt burcunuz, o da size iyi davranmayacak. Burada ne demek oluyor bütün bunlar? Bu kadar olumsuz bir tablo çıktı ortaya. Sadece işlerin yürümemesi, bir şeylerin gidip gidip geri gelmesi, gidip gidip geri gelmesi. Yani hani yerimizde sayıyoruz dediğimiz şey olabilir. O yüzden hiç de acele etmeyelim. Şimdi burada bazen yerinde saymak lüzumsuz ilerlemekten de daha iyi olabiliyor. Sevgili kahramanlarım, güzel akrepler, güzel insanlar. Sakın ola ki efendim motivasyonunuzu bozmayınız. Sağlığınıza, selametinize lütfen çok dikkat ediniz. Bazı giriştiğiniz konular, işler, efendim yaptığınız anlaşmalar, bunlar belki dumura uğrayabilir, sükût edebilir. Şimdi dünyanın gidişatı zaten Eylül ayında biraz zorlu bir süreç. Pandemiden, salgından, vebadan dolayı ekonomik krizler bütün dünyayı sarmış durumda. Yani bununla da şey yapalım. Yani sanki herkes her şey güllük gülistanlık da Akrep Burcu böyle mi? Hayır efendim, bütün dünyayı etkileyen bir durum var burada. Özellikle de bu Mars'ın Satürn'le ikisi de iyicil değil çünkü iki gezegen de iyicil değil. Bu arada Plüton'la savaşçı, savaşlara, toprak bölünmelerine, Uranüs'te de kavga halinde olduğu için efendim önemli Sağlık sorunlarına falan, yani böyle şeylere dünya çapında, bütün dünya genelinde sebep olacak. Olabilir diyelim. Peki şimdi burada kimler en fazla etkilenir? Üçüncü devre efendim akrepler diğerlerinden biraz daha fazla etkilenebilir bu hava durumundan. Bilhassa sağlık konularında. Çok ama çok dikkat edin. Çok dikkat edin lütfen. Şimdi efendim tekrar tekrar böyle yani tam da böyle bir hamaset doluydum. Çok şeyliydim, pozitiftim. Tam da efendim işte işlerimi hallediyordum. Şöyle de bir anlaşma yapmıştım falan filan deyip şey yapabilirsiniz ama bekleyin. Her zaman sürecin geçmesini beklemekte fayda var. Şimdi hani derler ya, rüzgar varsa yani fırtınada şöyle başını eğ, kendini, hani kafanı koru. Böyle bir durum var. Çok önemli bu efendim geçmiş atasözleri. Şimdi özel hayatla ilgili de çok dikkatli olun. Duygusal anlamda konuşuyoruz. Şöyle eşle, tabii şimdi bu kadar şey olumsuz giderken ve sizi bu kadar hamasetinizi durdurup daha negatif yönlere çekerken ne oluyor? Olay aileye, eve, eşe dönüş yapıyor. Bağlantı kurduğunuz kişiler veya ikili yaşadığınız yaşamınız içinde böyle biraz dikkatli olmakta yarar var. 7'sinde bu Aslan'daki Venüs size iyi davranmıyor. Şimdi bazı dostlarına, arkadaşlarına çok iyi davranırken aşk, meşk, işte iltifat, sosyal hayat yapar, size biraz olumsuz davranıp evdeki hayatınızı nasıl peki evdeki hayatımız dağılmaz? Dikkatli olursak. Çünkü bu videoyu izledik, bu gökyüzünün konumundan böyle olduğunu biliyorsak o zaman bir susup bir bekleyelim. Bir beklemekte yarar var diyelim sevgili kahramanlarım. Efendim bilhassa ayın son 3 haftası hiç kimseye, yani bir şey söyleseler de efendim cevap vermeyin. Böyle bu kadar. Yani işte bu bana yapılır mı? Bu benim şeyim mi? Bu benim kaderim mi? Bu benim yaptığım şeylerin karşılığı bu mu? Sakın böyle bir kalkışmaya asla kendinize böyle bir yön vermeyin. Bekleyin, bekleyin süreç geçsin sevgili akrepler.
Kibir. Şimdi akrepler çok zeki insanlar. Çok zekiler, çok becerikliler, çok başarılılar. Şimdi herhangi birisi ona bir şey söylediği zaman şey yapabilir. Bana bunu nasıl söyler? İğneyi çıkartır. Yani o yüzden bugün iğneyi saklayalım bir. Kıskaçlarla idare edin. Şimdi efendim bütün bu olumsuzluklar içinde dostlar. Dostlar önemli. Bakın dostlar yardımcınız. Dostlar arkanızda. Çok çok ama sizi destekleyecekler. Çok yani sanki bu olumsuz günleri, bu olumsuz ayı, yani artık 3 haftası olumsuzsa olumsuz bir ay gibi görünüyor. Şimdi burada Aslan'daki Venüs, Koç'taki Mars, iki ateş saçan durumunda, ama yine de duygusal anlamda dostlarla, özellikle sosyal hayatta sevgili akrepler çok ama çok yardımcınız olacaklar. Efendim gelelim günlere. Şimdi ayın ilk 3 günü çok önemli fırsatlar gelebilir. Çok güzel fırsatlar gelebilir. Bakın bunu değerlendirebilirsiniz. Bu sizin bütün ayınızı efendim şeyini, tarzını değiştirebilir ayın. Bu yüzden fırsat geldi aman düşüneyim falan yok. Salı 1, Perşembe 3, çok güzel gelişmeler. Şimdi Satürn bu üçüne kadar gerçekten süper etkiler yolluyor size. Çok güzel, çok önemli efendim iletişim sağlatıyor size. Çok önemli kişilerle irtibat kurabiliyorsunuz. Çok önemli işlerinizi konuşabiliyorsunuz. Okuldaysanız müdürünüzle, okul sahibiyle, işteyseniz patronunuzla, evdeyseniz eşinizle, çocuklarınızla, yani işiniz herhangi bir devletle, mahkemelerle, yargıyla herhangi bir meseleniz varsa bunları konuşabilirsiniz. Çok ama çok güzel 3 gün. Çok güzel 3 gün. Bazen bir saatte insanın kaderi ve şansı değişebiliyor. O yüzden 3 gün gerçekten uzun bir zaman. Bu kadar güzelse ve Satürn'ün yardımı var ise. Şimdi belki çok güzel bir iş teklifi de alabilirsiniz. Şimdi 4 cumartesi, 4 pardon cuma, 5 cumartesi çok dinamiksiniz. Çok hırslı ve dinamik ve hamasetli, sağlığınıza dikkat edin. Yani şimdi buralar şey, buralar böyle. Şimdi ayın 6'sından itibaren Pazar 6, Salı 8. Çok sakin olmanız gereken süreç başlıyor. Çok ama çok sakin olmanız süreç. Şimdi burada gökyüzünün şeyleri, gezegenler yer değiştiriyor, retro şu bu falan filan. Hani başta anlattığım şeyler. Tekrarlamak istemiyorum. Zaten gezegenlerin anlatmamı sevmiyorsunuz. Ama ne olduğunu söylemem gerekir. Çok sakin olmanız gerekiyor ki o hamaseti kaybetmemek, o gücü kaybetmemek için. Sakin. Peki, gökyüzünün konumu böyle. Ben de zaten ilk 3 günden 4 günden falan, ha ilk 3 gün 4 gün hiçbir şey olmadı. Tamam o zaman bu olumsuz sürecinde geçmesini bekleyeyim. Böyle. Bu böyle yani. Kaderi, astrolojiyi kullanmak böyle bir şey değerli dostlarım. Şimdi efendim çarşamba 9, perşembe 10, bazı zorluklarla karşılaşabilme ihtimali var. Şimdi çevrenizdeki insanların biraz sorunlarıyla, dertleriyle, sıkıntılarıyla sabır göstererek ilgilenmeniz gerekebilir. Buna da lütfen dikkat edelim. Cuma 11, Pazar 13. Çok güzel efendim 3 gün diyelim. Bazıları böyle sanki sizden uzaklaşacak. Tam da sizi böyle sinirlendirmek istiyordu. Efendim tahrik etmek istiyordu ama başaramayacak ve yok olacak, gidecek sevgili akrepler, güzel kahramanlarım, güzel efendim. Ayın 14'ü pazartesi, salı 15, şanssız 2 gün, 3 gün. Yani şöyle 13'ünden 16'sına kadar sabırlı olun derim ben yine de. Ama 14-15 özellikle aksi 2 gün. Burada Merkür gezegeni bayağı böyle bir yardım etmek istiyor size. Çarşamba 16 ile Pazar 20 arası. Şimdi Merkür'ün yardımları bir sürü. Yazı, konuşma, yargı, mahkeme, davalar, evraklar, her şey. Buna benzer her şey. Hani artık elektronik alet malet falan onları söylemiyorum. Şimdi ve iletişimi sağlamak için süper bir zaman dilimi. Dediğim gibi Düşüncelerinizi anlatabilirsiniz, takdir göreceksiniz, tasarımlarınızı anlatabilme zamanı gerçekten de güzel. Perşembe 17, efendim yeni ay Başak Burcu'nda, size göre Başak Burcu güzel bir güzel bir arkadaş. Bu yeni ay Oğlak'taki yine dostunuz olan Oğlak'taki gezegenlerle de iyi iletişim sağlıyor. Bu yüzden bazı güzel fırsatlar sunabilir. Siz de bunu gönül rahatlığıyla, sabırla, sükunetle karşılarsanız sanki şöyle bir dengeyi sağlayacaksınız. Hani sıkıntılarınıza bir denge gelecek. Her neyse hayatınız. Belki bir şey satıyorsunuz, alıyorsunuz. Pazarlıkta istediğiniz şey olmadı. Ama biraz indirim yaparsanız olacak. Efendim işte sınavda şu oldu, bu oldu. Öğretmenle biraz peki siz haklısınız deyince olacak. Yani böyle düşünelim lütfen. Şimdi pazar 20, pazartesi 21 şeylerinizi, rakiplerinizi yenme günleri. 2 gün. Belki sözlerinizde, belki davranışlarınızda, belki maddi anlamda. Yani onları geçeceksiniz. Onların üstündesiniz. Bu 2 gün önemli gün düşmana karşı ve rakiplere karşı. Rakipler hırslı ve güçlü. Efendim şimdi Uranüs ayın 23'ünden itibaren pazar 27'ye kadar hiçbir yeniliğe girmemenizi öneriyor. Bu Uranüs sizin biraz efendim şeyinizi, özgürlüğünüzü kısıtlayabilir. Lütfen şey yapmayın. Hayır ben özgürüm, bunu yapmam, bugün yapmam gerekir. Böyle bir şeye girmeyin. O günler biraz fazla olumlu günler değil. Zaten söylemiştik, ayın son 3 haftasına dikkat edelim demiştik. Sevgili akrepler. Şimdi bu arada hani iş güç tamam da duygusal anlamda da hani belki evdesiniz. Belki eşten sıkıldınız. Eşin istekleri rahatsız ediyor veya işte birlikte yaşadığınız insanların istekleri rahatsız ediyor. Havasız kalmış gibi hissetme ihtimali çok yüksek. Salı 29, çarşamba 30, Ne kadar çok direndiyseniz, sabır gösterdiyseniz o kadar da çok efendim, o kadar da çok Ekim ayında bu size karşı duran bütün gezegenlerin en fazla desteğini alacaksınız. En fazla desteğini alacaksınız. Bu yüzden olumsuz günleri mutlaka ki şöyle hani derler ya, göğsünü aç böyle rüzgara karşı. Evet gelebilirsin. Evet deyin. Ne istiyorsan yap. Ben çünkü astrolojiyi kendime kullanmak istiyorum. Sevgili akrepler, zeki insanlar, akıllı insanlar, kahramanlarım, racam, üçüzlerim, güzel insanlar. Hepsi çok güzel. Ama sizler çok güzelsiniz. Benim kahramanlarımsınız. Unutmayın efendim. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza çok dikkat edin. Çok ama dikkat edin.